Pelon dün de Kim Milyoner Olmak İster de başkenti bilememiş tıp öğrencisi bir kız. Neredeki video? Neyi bilememiş? Neyi bilememiş?
1924 Anayasası'nda ve 1961 Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar? A.
Ankara yazar.
İstanbul, B. Ankara, C. Erzurum, D.
Ankara.
Sivas.
Kenan Bey, bir fikrim var. Fakat ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii
Cevap Sivas. <laughs> Bir fikrim var denmesi bile çok acı değil mi ya? Ne demek çünkü bir fikrin değil yani, hani Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Hadi bak. Hadi heyecandan diyelim ki sadece 1924'ü verdiler, tamam mı? Heyecandan hadi. Gerçekten doğanda emin olamadın. Bak bir nebze diyeceğim ki tamamdır abi, çok heyecanlı bir şey çünkü. O yüzden hani belki de saçmalamış, sapıtmış olabilir. O yüzden bilememiş olabilir diyeceğim. Sadece 1924 yazsa. 61 yazıyor lan orada. 1961 anayasasını da eklemişler yani yayına. Yanına ekstradan. Ne saçmalıyorsun diye sorarlar yani insana. Yarasa. <laughs> Şaka gibi geliyor ya. Buradan Ankara'ya nasıl gidilir tarif et desek şaşırırsın ama Ankara diye bir yer. <laughs> Hayır, Türkiye'de yaşamıyor mesela. Türkiye'de büyümemiş mi? Öncesi var mı? Allah aşkına. Bunun full hali var mı? Nereden bulurum ben bunun full halini? Ne işle meşgul, ne yapıyor falan, onları ben bir öğrenmek istiyorum.
Full bölüm yok mu ya? Hayır abi, Türkiye'de mi yaşıyor yani, hani yaşamıyor mu? Anladınız mı? Ay şok oldum ya. Yani
1924 Anayasası'nda ve 1961 Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar?
<laughs>
A. İstanbul, B. Ankara.
12 dakika, 12 dakika hemen bana gösterin, bir daha gösterin. Çok özür diliyorum hepinize. Vallahi gerçekten fullünü merak ediyorum abi çünkü çıldıracağım. Yani nerede 12 dakika? Hanimiş 12 dakikalık? Hanimiş ya. Hanimiş. Nasıl önemli değil abi? Önemli bu arada. Ne demek önemli değil? Çok önemli benim için bu. Şurada 20 dakikalık var. 4 dakikalık var. 56 30 saniye. 6 dakikalık var. Bir geri daha mı? Bir geri daha atıyorum. Bir geri daha atıyorum. Bu 2 yıl önce diyor. İlk arattığımda çıktı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Heyecanlıyım.
Doğal olarak.
<laughs>
Hangi ismini tercih edersin?
Name'yi kullanıyorum.
Name de güzel.
Seni tanımak isteriz Name.
Tabii, İstanbul'dan katılıyorum.
Benim adım Name.
İstanbul'da doğdum. Eğitim hayatıma İstanbul'da başladım.
FPS düşük yok. FPS'e düşük.
Özel Terakki Vakfı okullarında ilkokulu bitirdikten sonra liseyi yurt dışında okudum. Doğu Avrupa'da, Mostar'da bir İngiliz lisesinde. Ardından da Doğu Avrupa'da, Mostar'da,
Nerede?
Yok hayır, başkenti biliyor olması lazım. Teşekkürler.
Bosna Hersek. Hı hı.
Evet, Bosna Hersek desek ya.
Evet, <laughs> evet.
Doğu Avrupa
<laughs> Orada bir İngiliz
Rizeliyim demek istemeyince benim girdiğim tripler. <laughs> Doğu Karadenizliyim de ben. <laughs> Doğu Avrupa'da okudum dedi. Bosna Hersek demek yerine.
lisesinde bitirdim. Ardından da üniversite için.
meşhur Mostar Köprüsü'nün olduğu yerde.
Evet, bol bol fotoğraf çekildiğimiz. Ardından üniversite eğitimim için Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. 4 yıllık lisans eğitimimi orada işletme üzerine tamamladım.
Ardından da Türkiye'ye döndüm, ailemin yanına, İstanbul'a. Hemen bir işe girdim.
Tebrik ederim.
<laughs> Fakat bir ay sonra işimden istifa ettim Kenan Bey.
Neden öyle oldu?
<laughs> Şöyle, beyaz yaka hayatının, plaza hayatının çok fazla bana uygun olmadığını fark ettim.
Okey.
Hayatım boyunca yapmak istediğim bir şey değildi benim için. Bu yüzden de tıp fakültesine başladım. Şu an Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 6. sınıf öğrencisiyim. İntern doktorum. 3 ay sonra da mezun oluyorum.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Vizyoner biri. Vizyoner biri bu arada yani. Böyle kararları almak için ya tabii ki de şey faktörü de çok fazla var. Şimdi her insan ne yazık ki bu kararları alamıyor. Çünkü yani ekstradan arkanızda çok bazı insanlarda çok böyle korkular olduğu için mesela bende de vardı aynı korku. Ben aslında mesela üniversiteye gittiğimin daha ilk senesi biliyordum ki nefret ettiğim bir bölümde okuyacağım. Bu bölümü bitirdikten sonra hiçbir şey olamayacağım. Yani hiçbir şey olamayacağım kastımdan şu. Ne kadar mutsuz olacağım bile bile okudum ama mesela şey cesaretinde bulunamadım. Bunu bırakayım, konservatuvara hazırlanayım ve tiyatro bölümüne gideyim cesaretini hiçbir zaman bulamadım. Çünkü çok ciddi ekonomik kaygı ve korkularım vardı. Ben hani tiyatro bölümüyle alakalı ne yapabilirim diye.
Ailemle beraber yaşıyorum. Annem ve babam son birkaç yıldır emekliler.
Hı hı.
Fakat öncesinde ticaretle uğraşıyorlardı. Kendi işleriydi. Bir ikiz kardeşim var. Tıpatıp aynım. Tek yumurta ikiziyiz. <laughs> Evet, tek yumurta.
Tek yumurta mı?
Herkes bizi karıştırır. Hayatta bizi tek karıştırmayan insan annemdir. Babam karıştırır, annem karıştırmaz.
Baba karıştırıyor mu?
Karıştırıyor Kenan Bey. Ama annem sırtım dönükken, telefondayken asla karıştırmaz.
Anneler başka tabii.
Öyle gerçekten.
Tatlı konuşan bir kadın bu arada.
Bunun dışında da
Keyif alanların.
Ben kadına hiç kıl olmadım.
keyif alanlarım, seyahat etmeyi çok seviyorum. Kardeşimle beraber. Tabii pandemi olduğundan beri çok fazla fırsatımız olmadı.
Sadece şey bana garip geldi.
Ama onun dışında işte fırsat buldukça spor yapmak, yüzmek, kitap okumak bu şekilde.
Ben o kadar benzetmedim bu arada. Ben niye çok benzetmedim acaba?
İkizinle geldin galiba.
Evet, ikizimle geldim, Buse'yle.
Sözü kendisine verelim. Buse, hoş geldin.
Tabii. Merhabalar Kenan Bey, hoş bulduk.
Merhaba.
Yani şöyle söyleyeyim, başkenti bilebilecek durumda olması lazım. Yoksa sorarlar insana nasıl tıp kazandın, nasıl yurt dışında okudun, nasıl lise hayatını <laughs> idame ettirebildin.
Nasılsın?
Sorarlar yani.
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Tabii ben Nağme'nin ikiziyim, tek yumurta ikiziyiz.
Kütahya hangi coğrafi bölgemizde?
Aynı zamanda kendisi en yakın arkadaşım olur. Bütün eğitim hayatımızda hep sıra arkadaşıydık, hep aynı okullarda okuduk. Ben de doktorum, bir yıl önce mezun oldum.
Bak bir kişi İç Anadolu dedi, görüyor musun?
Nağme'nin çok heyecanlı bir yapısı vardır.
Oysa ki Ege'de.
Benim de birazcık öyledir. Heyecanını biraz indirirse çok güzel bir anı olur, eğlenir.
Ege'de. <laughs> Kuzey Irak.
O yüzden ona bolca şans diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Diğer soruları da merak ettim.
Teşekkürler.
Hadi başlayalım.
Heyecanı hiç belli etmiyorsunuz ama. Evet.
Öyle mi? Aslında çok heyecanlıyım Kenan Bey.
Name, merak ediyorum.
Kenan Bey.
Aranızda gerçekten o telepatik ilişki var mı?
Ay Selena ne kadar
Yani
Şöyle,
şanslısın ya.
konuşmadan anlaşabiliyor musunuz veya
evet.
Su içek.
biriniz çok dertlendiği zaman aranızda kilometrelerde olsa o derde acıyı hissediyor musunuz?
Az su içek.
Var mı böyle bir şey gerçekten?
Şöyle, telepatik olarak böyle birbirimize baktığımız an ne düşündüğümüzü tamamen anlıyoruz. Hani hiçbir kelime sarf etmeden bakışarak onun ne hissettiğini anlayabiliyorum. Ama öyle uzaktayken, o üzgünken hissetme tarzı bir şey olmadı.
Arkadaşlar ben Doğu Karadenizliyim.
Öyleyse yarışma süresince ikizine bakmanı tekrar yasaklıyoruz. <laughs> Oradan herhangi bir tüyo gelmesin.
Ben Doğu Avrupa kısmı
<laughs> Tamamdır.
Peki Name, kuralları biliyorsun.
hariç hiç kıl olmadım kendisine.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor.
Hadi bakalım.
Hangisi karanlıkta görmeye yarar?
Evet.
A. El freni.
El freni.
B. El havlusu.
El havlusu, el havlusu.
C. El feneri.
El feneri, el feneri.
D. El sabunu.
El sabunu, el sabunu.
C. El feneri son kararım.
Allah çarpsın Türkiye'nin başkenti <laughs> el fenerinden daha basit.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Sırada ilk baraj sorumuz var.
FPS'i çok düşük videonun.
2000 lira değerinde sorumuz geliyor. Mesleği sorulduğunda hangisini söyleyen kişi işinin tuşlu bir enstrümanı çalarken aynı zamanda da şarkı söylemek olduğunu belirtmiş olur?
Piyanist şantör. Piyanist şantör.
A. Gitarist aktörüm. B. UD editörüm. C. Kemankeş suflörüm. D. Piyanist şantörüm.
D. Piyanist şantörüm son kararım.
D şıkkı piyanist şantörüm son kararım.
Kızım sen başkenti nasıl bilemedin, delireceğim şimdi. <laughs>
Name, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İlk barajı geçtin, 2000 lirayı garantiledin.
Evet.
Kemankeş suflörüm bence de aşırı iyilik bu arada ya.
Sırada üçüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Gülben. Ağlayacağım ya. Bu o soru mu? O soru mu? Yok değilmiş.
Hangisi öğüt anlamına gelir?
Hı.
A. Itriyat. B. Belagat. C. Nasihat. D. Kabahat.
Belagat. <laughs> C nasihat son kararım.
Cevap vermek istiyorum. C şıkkı nasihat son kararım.
İtfaiye. <laughs> Kulakları en büyük yarasa. <laughs>
Tebrik ediyorum Name.
Çok teşekkürler.
Dördüncü sorumuza geldik. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Bu o soru mu? Hadi bu o soru.
1924 Anayasası'nda ve 1961 Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar? A. İstanbul, B. Ankara, C. Erzurum, D. Sivas.
Kenan Bey, bir fikrim var. Fakat ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki sevgili seyirciler, 1924 Anayasası'nda ve 1961 Anayasası'nda Türkiye'nin başkentinin hangisi olduğu yazar? A. İstanbul, B. Ankara, C. Erzurum, D. Sivas. Süreniz 10 saniye.
<laughs> Bu daha da kötü. Allah'ım şu an o stüdyodakilerin %60'ında <laughs> zeka problemi. Abi kız kaybetsin diye bilerek mi yaptılar ki? Ne bu? Rezillik lan bu. %16 diyor ki İstanbul. %16 diyor ki Sivas. %28 de diyor ki Erzurum. Yani buna Sivas cevabını vermek için o salonda %16'sının Sivaslı olması lazım. Sivaslılar öyleler çünkü. <laughs> Hadi İstanbul neyse de niye Erzurum olsun? Abi hayır, Erzurum da olmaz, İstanbul da olmaz. Karıştıracaksan bu arada Sivas'la karıştır. Çünkü başkenti genelde ne yaparsın? Toprak bütünlüğün var ya, onun ortasında bir alanda seçersin ki Allah korusun işgal mişgal olur, o olur bu olur, zırt diye başkentini almasınlar diye. Mantık normalde başkentin mantığı böyle kurulur yani. Delirtecek mi beni bunlar? Hadi ille de karıştıracaksın. Hadi diyelim ki artık o kadar cahilsin. <laughs> Tamam. Ulan bari yani Sivas'ta hani de ortalarda, Ankara'da ortalarda, acaba hangisi de, anladın mı? Manyak mısınız ya siz? Abi Ankara'yı bilmemek artık nedir bu ya?
İnanamıyorum vallahi ya. Ulan tekel başkanının bile adını biliyoruz lan biz. Nasıl bilmiyoruz Ankara'nın başkenti olduğunu?
Sevgili seyircilerimiz %40 oranıyla B şıkkı, ona en yakın %28 ile C şıkkı, onlara da en yakın %16'şarla A ve D şıklarını söylemişler. Name, sen ne dersin?
Ben %50 Joker hakkımı da kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor.
Bayılacağım şimdi ya. Bütün sinirleri tepesinde çıktı ya Kenan İmirzalıoğlu'nun. Şu adam, şu yakışıklı adama şunu yapmayın ya. Şivas başkent.
A. İstanbul, B. Ankara.
B. Ankara son kararım.
Hadi Kenan Bey konuşun.
Kenan Bey, burada insan bildiği şeyden bile şüphe ettiği için ben de biraz garantici oldum galiba.
Evet.
Ülkenin başkentinden de şüphe etmezsin be. Aa. Yani ülkemin başkentinden şüphe etmem. Bayrağından şüphe etmem. <laughs> Anladın mı? Kırmızı üzerine ay ve yıldız. Marşından şüphe etmem. Marşının yazarından, bestecisinden. İnanılmaz. İnanılmaz.
İyi ki hangi ülke olduğu sorulmadı.
Şoktayım. Asla gülemezdim.
Evet.
Türkiye'nin başkenti.
Bir şey söyleyeyim mi? Açık asla da gülemezdim. Yani hatta bir de üzerine şey olurdum. Utancımdan da yerin dibine girerdim yani orada.
13 Ekim 1923'ten beri hiç değişmedi, hiç tartışılmadı.
Evet.
Acaba şurası mı olsun denmedi. 1961'de var.
Evet, haklısınız. Burada işte heyecan faktörü çok.
Nami, sana söylüyorum, seyircilerimiz de anlasın.
Hı hı.
Sadece %40 Ankara demiş.
Ben de ona şaşırdım. Hani emin olayım diye düşündüm.
Emin ol, ben de çok şaşırdım.
Hı hı.
Ben de çok şaşırdım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl şaşırmayabilirsin ki ya? Benim biraz daha koltuğum aşağı düşerse ben kavga kıyametler koparacağım arkadaşlar. Kendimi zar zor durduruyorum bak şu an. Yani hocam Allah aşkına. Başkent ya bu. Yani bu başkenttir lan. Yani Ankara be. Delirirsin ha.
Beşinci sorumuza geldik. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Cevabı samyeli olan bir bulmaca sorusunda sorulan hangisi olur? A. Çölden esen sıcak rüzgar. B. Denizden esen soğuk rüzgar. C. Nehirden esen sıcak rüzgar. D. Dağdan esen soğuk rüzgar.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Esra Bayraktar, Zeynep Ergenç, Oğuzhan Yılmaz. Kimi arayalım?
Ben Oğuzhan Yılmaz'ı aramak istiyorum.
Keşke beni arasın.
Tabii ki.
<laughs>
Yakınınız nedir?
Kendisi kuzenimin eşi, abim kadar sevdiğim biridir.
Kaynanam.
Ne işle meşguldür?
Mali müşavir, yeminli mali müşavir kendisi.
Umarım doğru cevabı verir.
Telefon joker olsam şu noktada açmayabilirim.
Umarım.
İyi akşamlar Sayın Yılmaz. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. İyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yarışmacımız Nami Coşkun 5. soruda takıldı. Size danışmak istedi.
Tabii ki.
Nami şimdi soruyu okuyacak. 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Cevabı samyeli olan bir bulmaca sorusunda sorulan hangisi olur? A. Çölden esen sıcak rüzgar. B. Denizden esen soğuk rüzgar. C. Nehirden esen sıcak rüzgar. D. Dağdan esen soğuk rüzgar. Samyeli Oğuzhan abi. Samyeli.
Tekrar şıkları okuyabilir misin?
Çölden esen sıcak rüzgar, denizden
Ya abi yaz Google'a Samyeli nedir? Allah'ım insanı delirtirsiniz hepiniz ya.
esen soğuk rüzgar, nehirden esen sıcak rüzgar, dağdan esen soğuk rüzgar.
Bak kaç saniye oluyor bak.
Son 3.
Hayır.
Hafif rüzgar.
Ne dedi siz duyabildiniz mi
Bitti, buldum bile.
Ben de anlayamadım.
Kenan Bey? Ben de anlayamadım.
10 saniyemi bile ama 2 saniyemi aldı.
Şey rüzgar dedi ama hepsi rüzgarlı.
Evet.
O yüzden
Sıcak rüzgar dedi. Sıcak rüzgar dediğine göre sıcak rüzgarlar nereden eser? Adam sıcak rüzgar demedi mi? <laughs> Hafif rüzgar. <laughs> Hafif rüzgar. <laughs> Korkunç. Yürüyen uçak.
hiçbir fikrim olmadığı için sanıyorum ben yarışmadan çekilmek istiyorum Kenan Bey.
Son kararın Name.
Son kararım.
Ya güle güle gerçekten ya. Size de inanamıyorum yani.
Devam etseydin ne derdin?
Herhalde çölden esen sıcak rüzgar derdim. A şıkkı.
Doğru cevabı verirdin.
Öyle mi?
Evet.
Aa, o kadar hiçbir fikrim yoktu ki.
Çiftçilerimizin, özellikle tahıl eken çiftçilerimizin korkulu bir belasıdır samyeli. Çünkü o Mayıs'ta başaklar verdiği zaman hala buğdayların içi sütken samyeli gelince buğdaylar olgunlaşmadan o böyle kavrulur ve içi boşalır.
Kör buzağı toparlamazmış. Evet.
O yüzden de çiftçilerimizin korkulu rüyasıdır samyeli.
<laughs>
O yüzden ben de babamdan dolayı hakimim birazcık. Name, nasıl geçti yarışma senin için? Ne paylaşmak istersin ayrılmadan önce?
Çok güzel geçti Kenan Bey. Buraya bir hatıra olması için gelmiştim. Güzel bir
Harika bir Name Hanım. O kadar harika bir hatıra aldık. <laughs> Şimdi ben mesela bugün Twitter'a girseydim acaba sizi kaç kere görürdüm çok merak ediyorum.
vakit geçirmek istemiştim. Öyle de oldu zaten. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tebrik ediyorum. 5000 lirayla uğurluyoruz seni.
Sağ olun.
Şoktayım yani. 1.91.
Sırada dördüncü sorumuz var. 3000 lira değerinde sorumuz geliyor.
1.91 onun boyu 1.91 boyunda Kenan İmirzalıoğlu. Maşallah.
Şu an karşınızda oturan ve size bu soruyu soran kişinin boyunun uzunluğu kaç santimetredir?
Hemen söylerdim. 1.91.
A. 161 santimetre, B. 181 santimetre, C.
1.91 191 santimetre.
191 santimetre, D. 201 santimetre.
Keşke Joker olarak sizi yazsaydım.
<laughs>
Seyirciye sormak istiyorum şu an çünkü ben çok iyi değilimdir şeylerde.
Ne değilsin ya? 1.91 ya.
Sevgili seyirciler,
Acı hayattan beri 1.91 bu adamın boyu.
Şu an karşınızda oturan
1.91. 1.91. 1.91. 1.91. Babamın boyunu sorsanız bilmem.
wow, sevgili seyircilerimiz %86 oranında C şıkkı demişler.
<laughs> 1.61'e verseydi birisi.
Diğerleri %7-7. B ile D.
201 santimetre değil bu arada.
Ay rezalet.
Nesi rezalet ya?
Ne anlamda?
Kızım hiçbir Ezel'de mi izlemedin?
2-0-1 diye düşünmüştüm ben.
Ne 2.01'i saçmalama istersen.
Ayağa kalkar mısınız?
<laughs> Kusura bakmayın.
Yani seyirciye güveniyorum.
1.91 zaten adam yani. Joker bile kullanmam. Orada derim ki Kenan Bey ben sizi Deli Yürek'te de izledim. Acı Hayat'ta da izledim. Şu manikürcü kızlı olan dizide de izledim. Sizi Ezel'de de izledim. Hatta Allah sizi inandırsın. Siz Best Model seçildiğinizde o videoları da izledim. Onları da biliyorum. Siz 1.91'siniz. Ayak numaranız da 44. <laughs> Ya yok bana 44. <laughs> Hayır 44 değil tabii ki de. <clears throat> Değil arkadaşlar. 45 numara falandır yani, ayağınız 44 numara olsun. Kenan İmirzalıoğlu ayak numarası. Ayak numarası. 46'ymış. Sinem Kobal'ın 41 numaraymış. Benim ayak numaram yazıyor mu ya? <laughs> Pelin Baynazoğlu boyu. Allah sizi kahretmesin inşallah. Allah sizi kahretmesin. Ünlülerinki nasıl çıkıyorsa benimki de öyle çıkıyor. Allah sizi kahretmesin, değil mi? Google'a yazınca ah böyle 1.58 yazıyor. Allah inşallah hepinizin cezasını vermesin. Ünlülerinki nasıl çıkıyorsa benimki de öyle çıkıyor işte. Allah hepinizi kahretmesin. Hepinizden nefret ettim. Nasıl çok arattıysanız artık. <laughs> Yazıklar olsun ya. Ben buraya ödüllerimi eklemek istiyorum. Nasıl ekleyeceğiz? Allah'ım Google'a boyum girilmiş. Gel de kendini kesme hadi bakalım. Gel de kendini <laughs> kesme. Ben buraya ödüllerimi nasıl girerim? Ben buraya ödüllerimi de girmek istiyorum.
Ağlayacağım şimdi ya. Ama sinirlerim tepeme fırladı.
Devam edebiliriz.
Sıra geldi 5. sorumuza. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Hı? Ah Kenan Bey ya. Ah Kenan Bey, vah Kenan Bey. Ben eskiden çok istiyordum milyoner olmak istere katılmayı ama daha sonrasında baktım ki %100 mesela ya böyle var ya, benim bu tam benim başıma gelecek şey mesela şey. Ne denir ona? Başkentimiz neresidir <laughs> sorusuna Sivas. Tam benim başıma gelecek bir şey yani. Benim peder de yıllardır der diyorum memlekete rezil olmaya lüzum var. Ya işte bak mesela ben biliyorum başıma geleceği. Düşeceğim de sonra diyecekler ki işte bak işte çocuklarımız hangi gerizekalıları izliyorlar falan diye. Bizimle uğraşacaklar yani. Çok kötü. Alamam ki ben 500 bini. Ben Survivor'ı çok istiyorum. Çok istiyorum ama mümkün değil. Ne yapacağım? Kaç ay yayın açmayacağım ben? Benim canımı aşırı sıktınız Nami Hanım. Öyle böyle değil yani var ya. Benim canımı o kadar sıktınız ki. First semi-final mı? Ne bu? Ha okey şarkılar. Çıkış sıraları.